Kaptan Mama T V on kişiye daha bu hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. İzleyelim bakalım. Çok teşekkürler abi.
Herkese yine ben. Bugün Testo Taylan'ın son videosundaki konu, daha doğrusu kaldırdığı videosundaki konu olan Bilge Adam Reis hakkında bazı iddialar var ve bunları konuşacağız. Bu iddialardan sonra Testo Taylan videoyu kaldırma kararı aldı ve Bilge Adam Reis de bu konu hakkında bir açıklama yaptı. Ancak açıklaması beni kesinlikle tatmin etmedi. Zaten iftiralara çok da bir cevap vermemiş. Ama yine de bu konu hakkında konuşmadan önce en azından kendisini bir dinlemek istedim.
Tamam.
otuz dakika boyunca dinledim fakat net bir cevap alamadım. Kendisi video boyunca üzerindeki bu iddiaların çoğunu kabul ediyor. Sadece bir tanesinin montaj olduğunu iddia ediyor. Türkiye'nin
Tamam da abi diğerlerinin şey yapmışsın zaten.
Merhabalar herkese, yine ben.
Dedim başka videosu var mı diye baktım da.
Bugün test boyunca üzerindeki bu iddiaların çoğunu kabul ediyor. Sadece bir tanesinin montaj olduğunu iddia ediyor. O da Atatürk'e hakaret ettiği kısım. Yani kendisinin söylediğine göre bu kısımlar yanlışmış fakat diğerleri doğruymuş.
Hmm.
Sadece olayları yanlış lanse etmişler yine söylediğine göre.
Hmm.
Ben de bu yüzden hem iddiaları hem de kendisinin söylemlerini değerlendirerek sizlere bugün bu olayı anlatacağım. Her şey Testo Taylan'ın kaldırmış olduğu Bilge Adam Reis ev ziyaretiyle başladı. Yorumlardaki bazı insanlar bu adamın kötü bir insan olduğunu ve bu videonun kaldırılması gerektiğini savunuyordu. Zaten çok da geçmeden Twitter'da bu adam hakkında çok uzun bir flood atıldı. Ve yazılan iddialar gerçekten çok ağır iddialardı. İddialara göre Bilge Adam Reis pedofiliymiş, tecavüzcüymüş, hayvan düşmanıymış, hatta bir hayvanı da öldürmüş.
Ne? Ne?
Onun dışında birçok insanın arkasından konuşmuş, iftiralar atmış derken yani bu adam hakkındaki iddialar bir hayli büyük. Şimdi ilk olarak Atatürk'e hakaret kısmından bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi birçok yazısı var kendisinin ve bu yazılar iki bin on yediye iki bin on altıya falan ait ve kendisinin söylediğine göre montajmış. Ben bunların montaj olduğunu düşünmüyorum çünkü bu zamanlarda kendisi hakkında bu tarz entry'ler zaten girilmiş. Ancak bu konuyu yine de fazla üstelemeyeceğim. Her ne kadar bana göre
Ama o Kaptan Mama T V elli kişi abone hediye etmiş. Çok teşekkür ederim abi. Kesene bereket. Çok teşekkür ederim. Sağ ol abi. Teşekkürler.
boş fikirleri olsa da herkes Atatürk'ü sevmek zorunda değil. Yani bu adamın bu konuda ne düşündüğü umurumda değil.
Ama saygı duymak zorunda.
Fakat işte asıl bombaya da şimdi geleceğim. Bir tane klip var ki benim gerçekten kanımı dondurdu. Öncelikle şunu söyleyeyim, klipte gerçekten çok iğrenç ithamlar var. Eğer ki izlemek istemiyorsanız videoyu kapatabilirsiniz. Bu ithamların bazılarını elbette sansürleyeceğim fakat hepsini sansürlersem eğer ki bir anlamı kalmaz. O yüzden önce görüntüleri izleyelim, ardından yorumlayalım.
Deniz Kanoğlu'mun sana selamım var abla.
Dolmuşa bir kız bindi. Ya ya on üç ya on dört yaşında ya var ya yok.
Severek izliyorum.
Ama kızı gör.
Allah Allah analı babalı büyütsün abi.
Yani on üç yaşında dedim şu anda insanın aklına mesela çocuk gelir. Zannedersiniz ki mesela bir tane çocuk. Kızı bir gör abi, yıldızı. Brazzers bildiğin. Tas gibi çıkmış arkadan vere vere.
Brothers.
Göğüs desem for abi.
Uçmuş füze gibi, yarısı dışarıda. Yani dersin otuz yaşında.
Evet, gördüğünüz gibi kırk yaşındaki bir insanın on üç yaşındaki bir kız hakkında söyledikleri bunlar.
Sana ne
Arada bu kadar yaş farkı olmasını ve adamın sapıklığını falan her şeyi geçtim. Ulan bir de yetmezmiş gibi diyor ki arkadan vere vere büyütmüş. Yani bakınız, kırk yaşındaki bir insan on üç yaşındaki bir kız için eğer ki bunları söylüyorsa o insan sapıktır. Kimse kusura bakmasın.
Tabii ya.
Bazıları da yorumlarda şey demiş, işte kızın giyimini eleştirmiş, ne olmuş ki bunda falan filan.
Böyle mi?
kırk yaşındaki bir insanın on üç yaşındaki bir kızın giyimini bu şekilde böyle bir dilde eleştirmesi size gerçekten normal geliyor mu?
Giyimini de eleştiremez ki.
Bak hadi bunların hepsini geçtim. Bir de üstüne diyor ki arkadan vere vere böyle olmuş. Yani iğrenç. Gerçekten iğrenç. Bu konu hakkında çok da fazla yorum yapmayacağım. Diğer klibe geçelim.
Neyse baba, o aralar formdayım, odun gibi, bildiğin kol gibi ya, kız var ya koluyla böyle kıyaslıyordu. Yemin ediyorum şu bileği var ya kızın şurayla şurayla aynıydı neredeyse. Neyse baba buna bir dayadım, bu bir bağırdı, çok şunu içinden o çocuğu imdat bağırmaya başladı, tamam mı? Saçından tuttum bunu, tamam, dudağına yapıştım. O esnada arkadan gidip geliyorum, tamam mı? Bir yere kadar dayandı, bir yerden sonra elimi ısırdı. Elimi ısırdı, bağırdı, dedi bak bağırırım imdat tecavüz ediyorlar diye, tamam mı?
Ne anlatıyor lan bu?
Çıkarsın içinden dedi, tamam mı? Tamam dedim, bağırma, sakin ol, çıkartıyorum, tamam mı?
Burada da yine iddialara göre kendisi anısını anlatıyor. Fakat kendisinin iddiasına göre kızın rızası varmış fakat anlattıkları şeyler yine çok çok iğrenç.
Ne anlatıyor lan bu? Siktir git de rızası olsa da anlatılır mı bu?
Yani borsa kaplanından bile beter bir adam çıktı bu adam. Gerçekten öyle. Bu adam hakkında pedo iddiaları sadece bu kadar da değil. Yine zamanında on dört yaşındaki bir kızın ifşasını indirmeye çalışırken bilgisayarına virüs bulaşmış ve bunu kendisi zaten kendi ağzıyla söylemiş. Kızın on dört yaşında olduğunu nereden biliyorsun diye soracak olursanız buyurun. Kızın atmış olduğu post burada
Sevgilim dediğim biriyle birlikte oldum. İlkimde buna özel olduğunu, bu ana kaydetmesi gerektiğini söyledi. Bir videoyu aldık.
duruyor. Yine kendisinin kadınlar hakkındaki düşüncelerine baktığımız zaman da bir hayli iğrenç düşünceler.
Seni dünyaya getirdi anam var ya, sen o kadını böyle normal zannedersin ama onun beş altı tane s*** var.
Çok teşekkür ederim Kaptan abi. Çok teşekkürler. Ay, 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 şey, ay, <laughs> abonelik hediyen için çok teşekkür ederim.
Hani tek babadan gelmemişsin diye. Not, bu sözüme darılan, gücenen kim varsa hepsinin a**ı bilmedikleri için. Bugün on taneden dokuzu veriyor abi. Veriyor baba, veriyor, veriyor.
Ve sadece bu kadar da değil, on yedi yaşındaki kıza yazdığı mesajlarda gördüğünüz gibi burada. Ve kendisi bu iddiaların hiçbirini cevap videosunda yalanlamadı. Bunlar gerçek söylemlerin fakat yanlış lanse ediliyor dedi. Ama ben kesinlikle yanlış lanse edildiğini veya bizim yanlış anladığımızı düşünmüyorum. Yani adamın düşünceleri ortada. Onun dışında yine videosunda yalanlamadığı bir şey daha var, o da bu. Bu S S hakkında tek söylediği şey bunun devamı var. Ben devamında başka şeyler de söyledim. Ve evet, ben de birazcık araştırma yaparak bu S S'in tam halini buldum ve tam halde beni tatmin etmedi. Yani kesildi dediği tek kısım Allah beni affetsin kısmı.
Aa.
Ha bir de şey diyor videosunda, evet ben kediyi sobaya attım fakat soba yanmıyordu.
Aa ya. Kral biz.
Birincisi bu bana kesinlikle inandırıcı gelmiyor. İkincisi kediye sen sonuç olarak şiddet uygulamışsın. Üçüncüsü madem bu S S'in gerçek olduğunu kabul ediyorsun. Buradaki adam burada sana senin kedi vurduğunu söylüyor. Sen bunu niye yalanlamıyorsun? O zaman sen bunun da gerçek olduğunu kabul ediyorsun. Bitti mi? Elbette bitmedi. Videoda o kadar kibar davrandığı Testo Taylan hakkında geçmişe söylediği şeylere şöyle bir göz atalım.
Böyle var ya, o öz sonu böyle saçlarından tutacağım böyle gel diyeceğim, gel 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 oğlumun çocuğu gel. Ha. Yala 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 gırtlağını al gırtlağını al gırtlağını al. O kulağına taktı bile bir tane halka var ya, kulağına mı götüne mi neresine takmışsa o halkaya sokacağım böyle. Saçından tutacağım böyle sağa sola falan filan iyice kusurduktan sonra s*** diyeceğim.
Ne bahsediyor kanka bu adam?
Ha belki de bunun geçmişte olduğunu ve adamın şu anda değiştiğini düşünüyor olabilirsiniz fakat yani bir sene önce söylemiş, çok da geçmiş sayılmaz. Yani bana soracak olursanız dostlar, bu adam milli güvenlik sorunu.
Testo abi bilmiyor mu bunları?
Bu adamın kitlesine de baktığımız zaman bu adama tepki gösterenlere karşın seni keseriz, seni öldürürüz falan diyen tiplerle dolu.
Ha, amına koyardı.
Yani adam da adamın has kitlesi de gerçekten sıkıntılı. Ve ben tekrar söylüyorum, kendisinin açıklamasını
Bu, bu hoş geldin. Çok tekrardan çok teşekkür ederim abi elli abone için.
dahi otuz dakika boyunca dinledim.
Kesene bereket.
Sürekli olarak aynı şeyleri söyledi fakat herhangi bir şekilde iddialara cevap vermedi. Hatta bunların gerçek olduğunu kendi ağzıyla söyledi. Ama sözde bize yanlış lanse ediliyormuş.
Hape Sancak yirmi beş kişi abone hediye etmiş.
E yanlış lanse edilen şey ne?
Çok teşekkür ederim.
Sen kırk yaşında adamsın, on üç yaşındaki kız için söylediklerine bak.
Kesene bereket. Çok teşekkürler.
on yedi yaşında kıza yazdıklarına bak.
Biliyor. O yüzden bütün pisliğini ortaya çıkarttı işte.
Ha bir de deprem olayına gelelim. Bakın deprem olayı daha da iğrenç. İzmir'de deprem olmuş, insanlar ölmüş. Bu adam diyor ki siz öyle şerefsizlik yaparsanız böyle deprem olur. Ulan ne alakası var ya, depremde sadece kötüler mi ölüyor? Sen şimdi bu cümleyi kullanarak genelleme yapmış olmuyor musun? Yani benim bu adam hakkında düşüncelerim şu. Bu adam içindeki iğrençliği yanlışlıkla kusuyor.
Bu adam
Sonrasında kustuğu için pişman oluyor ve özür diliyor.
bir şey diyeceğim.
Yani yıllarca bu böyle olmuş.
Bu adam bu videoları nerede yayınlamış?
Sonrasında da zaten demiş işte iyi olanlara Allah yardım etsin falan. Yani en başta hem genelleme yapıyorsun, sonra da yani önce sıçıyorsun sonra sıvamaya çalışıyorsun. Ben bu adamın açıklamasını kesinlikle samimi bulmuyorum.
Kendi kanalında. Şey videosunu Taylan'a yok böyle yaparım, şu yok bir kızla anlasını manasını anla.
İyi
Onları nerede yayınlıyor bu pi bu adam? He? Yanlış kişiler ünlü. Yanlış kişi ünlü etmeyi bırak. La bu adamın hapse girmesi lazım. Ünlü etmeyi bırak. Yani Facebook'ta falan olabilir.
İyi bir insan olduğunu da düşünmüyorum ve lütfen bana uzak olsun. Umuyorum ki seni bir daha görmem. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Merhabalar herkese, yine ben.
Lan. Hop Sancak teşekkür ederim bu arada yirmi beş kişi abone hediyen için. Çok teşekkürler abi.